Merhaba. Eğer bu videoyu açtıysan demek ki kendin için bir karar verdin. O zaman hiçbir şey için geç kalmış sayılmazsın. Bu videoyu açtığınıza göre aynı zamanda çok kısıtlı bir zamanınız var demektir. O yüzden bu zamana kadar olan videolarıma oranla daha hızlı konuşmaya ve konuları çok kısa tutmaya, adeta birer madde şeklinde size sunmaya çalışacağım. O yüzden şimdiden videoyu beğenir ve kanalıma abone olursanız ve bu video sizin için yararlı olursa paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak yapman gereken şey planlama. Bunun için de hangi aşamada olduğunu belirlemelisin ve bu konuda kendine dürüst olmalısın. Yaptıysan bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Şimdi konu çalışmak için çok mu geç kaldık? Belki biraz, belki birazcık fazla ama önümüzde bilginin de ağırlıkta olduğu bir sınav olduğunu düşünürsek çok çok da geç kalmış sayılmayız. O yüzden şu anda yapman gereken iki şey var. Birincisi en çok net getiren konuların tespiti, ikincisi en çok net yapabileceğin konuların tespiti. En çok net getiren konular evet net sayını arttıracak belki ama katsayısı çok da yüksek olmayacak. O yüzden kendi adına en kolay yapabileceğin, en kolay net yapabileceğin konuları da mutlaka belirlemelisin. Konuları çalıştık, hallettik. Şimdi ne yapacağız? Acaba gerçekten hallettim mi? Tamamdır dediğin noktada hemen üç tane branş denemesi çöz. Bu eksiklerini görmen için en etkili yöntem. Bir ay kala hız her zaman çok önemlidir. Eğer konuları hallettiğini düşünüyorsan zaman kaybetmeden deneme çözmeye geç. Ama eksiklerin olduğunu düşünüyorsan mutlaka önce konunun üzerinden geç, ardından bir branş denemesiyle bunu destekle. Baktın sorun yok, sen artık genel denemeleri alabilirsin. Bir ay kala tüm konuları yetiştirmen imkansız. Evet, imkansız. Acı ama gerçek. Şu ana kadar ne yaptığını iyice tespit ettiysen ve bundan sonra yapabileceğin en kolay şeyleri de tespit ettiysen hala bu videoyu izlemene gerek yok. Hemen adım atmaya başlayabilirsin. Son bir ay panik yapmanın en doruğa ulaştığı noktalardan biridir. Bu noktada sakin kalmak ve planlı bir şekilde devam etmek seni zaten bir sıfır önde başlatacak. Umarım faydalı olabilmişimdir. Siz daha fazla YouTube'da tutmayalım, ders çalışmaya devam edebilirsiniz.